<laughs> Beni beğenmemiştiniz az önce.
Aslında kahve yaparken görünce bir etkilendim. Bana da yap. O zaman evlenelim hemen.
Ben evliyim yalnız ya. Onu ne yapacağız?
Nasıl yani?
Hatta yirmi, yirmi yıla yakındır evliyim ben.
Kocam bir şey demiyor mu buraya girmene?
Gel bakayım. Bu da kızım oluyor.
Ne yapıyorsun siz ailecek TikTok'ta yani anlamadım ben.
Ne yapılabilir? Siz ne yapıyorsunuz mesela TikTok'ta?
Ben burada e, eğleniyorum ya.
Tamam, biz de sohbet yayınları yapıyoruz. Böyle sohbet ediyoruz. Ee, ben Kanal D Gelinim Mutfakta yarışmacısı Merve Tekin bu arada. Ee, o yüzden sohbet yayınlarımız çok oluyor mesela bizim.
Ay, hiç umurumda değil ya hangi yerde yarıştığım falan. Ucube kanallar izlemiyorum.
İşte ne yapıyorsunuz diye sordun ya, ama anlatıyorum sana. Arkadaşlar çok pis yeniliyoruz. Ağzımızı burnumuza çarptı şu an. Farkında mısınız adam?
Kanka bu arada saygım azaldı ya. Gelinim mutfakta yarışmasına katıldıysa saygım azaldı yani.
Çok da fark etmiyor biliyor musun ya?
<laughs>
Saygım azaldı yani.
Saygıya ihtiyacımız yok.
Bizim kendimize saygımız var.
Allah aşkına.
Anneciğim hadi öp gel gülüm bana.
Daha demin niye o zaman beni beğenmedin? Ne diyorsun sen kardeşim? Ne beğenim seni? Niye beğenim ki?
Az önce beni yayından atmandan bahsettim. Beğenmek, fiziksel anlamda beğenmekten bahsetmedik.
Tamam at, at, tamam atabilirim yani. Niye atmayayım ki?
Atamazsın.
Niye atamıyorum ya?
Atamazsın.
Zorla P K mı yapacağım seninle?
Gidiyoruz gençler.
Yapacağız. Evet.
Gidiyoruz Morocco.
Zorla yapacağız. Dur gülüm.
Kime yapıyorsun kahveleri?
Tamam.
Kim var dışarıda?
Kayınvalidem, kayınpederim, annem, babam.
Program mı çekiliyor şu an? Kayınvalidem falan.
Hayır, ben evliyim.
Ne zaman programlar oluyor?
Ben ayrıldım programdan.
Ne kadar alıyordun haftalık?
Çok para aldım ya.
Ne kadar yani haftalık ne kadar veriyor?
Haftalık almıyorduk ki biz. Ne kazanırsak o.
Ne kazanırsan o.
Arkadaşlar, arkadaş çok büyük oynadığı için şu an tabii ki sekiz yüz elli puan istiyor ve bunun yapılması mümkün değil, farkındayım. Teşekkür ederim.
Evet beyler şu hedefi biz niye tamamlayamıyoruz? Harbiden sekiz yüz elli kişiyiz ama hiçbir boka yaramadığımızı fark ettim. Keşke karşıdaki kadın gibi olsak yani.
Ne var karşıdaki kadında?
Vallahi. Yani az kişi izliyor da seni en azından az kişi izler yani.
Hmm. İzlenme sayısına bakmıyor her şey yalnız ya.
İşte bakmıyor, hiçbir işe yaramıyorlar, ondan bahsediyorum da ikimiz aynı şeyi söylüyoruz, anlaşamıyoruz.
Evet.
Niye anlaşamıyoruz anlamadım ben.
Arkadaşlar yayını paylaşıp beğenir misiniz rica etsem? Evet, farkındayım.
Kayınvalide orada mı kayınvalide?
Evet, gel gel. Türkoşum gel.
Abi nasıl bir ortama düştük ya biz?
<laughs> Aradığın
Buradayım.
Abla, ablacığım ne yapıyorsun?
kayınvalide.
Hiç. Kahve içiyorum.
Nasıl? Gelinden memnun musun? Nasıl? İyi mi?
Memnun değilim.
<laughs>
<laughs> Memnun olmasa ne işin var yanımda?
Ay teşekkür ederiz, sağ olun.
Ya bak işte kadın burada kustu abi. Medya karşısında kadın kusuyor şu an.
Sen bir izlesen daha neler yaptı o bana.
Ne yaptı?
Ay.
İzle,
İzle de gördüm.
Ay. <laughs> Arkadaşlar
Abla ne yemekler yapabiliyor Merve Hanım? Tüm yemekleri yapabiliyor mu?
Her yemeği yapar. <clears throat>
ağır baskı altında şu an.
Allah Allah. Evet evet korkuyor kadın bak. Kadında şu an harbi
Evet.
Sana sordu da.
korku var.
Fark etmedin, arkasına dayadım böyle. Korkuyor şu an.
Ben sana soruyu zannettim ne yemek yapıyorsun diye. Ben ondan cevap verdim.
Hayır, sana soruyor işte, ne yemekler yapıyor Merve diye
Hmm.
Ama şimdi sen abla eski topraksın ya, senin yemekler ayrı olur yani ha.
soruyor. Kendisi aşçı.
Nasıl biliyorsun?
Değil mi? İçli köfte falan yapıyor musun sen?
Düğünlerde, mevlütlerde, cenazelerde pilav yapıyor, helva yapıyor.
Ya Merve Hanım biraz annenizle konuşabilir miyim ya?
Hayır.
Devamlı araya giriyorsunuz kardeşim. Anlamadım ki yani.
<laughs> Ben diş, <laughs> diş takınıyorum, konuşamıyorum.
Kadının dişi yok, konuşamıyor.
Ha öyle mi abla? Pardon ya. Ben o yüzden. Sana bir şey yapalım.
Ağzımda diş yok.
Ee, neydi? İplant yapalım sana bir tane. İplant diş.
Yapıldı artık. Yapıldı artık. Pazartesi takılıyor.
Arkadaşlar beni takip alır mısınız rica etsem?
Merve Hanım o kadar para kazanıyorsunuz. Şu kayınvalidenize bir implant diş yaptırmadınız mı?
İmplanta altın yetmedi ya.
Ne kadar şu an implant piyasası?
En aşağı yüz elli iki yüz bin tutar burada.
Allah Allah.
Kaç tane yaptırdığına bağlı.
Kaç tanesine bağlı canım.
Burada değilmiş mi?
Hayır. E, yurt dışındasınız değil mi siz?
Evet, evet.
Yurt dışında.